Satırını kullanacağız. Dolayısıyla Python kodlarını yazmak için bir editör kullanacağız. Dersimizde ise bir editör seçimi yapalım. Şimdi kullanacak olduğumuz alternatifler tabii ki var. Örneğin bir Visual Studio editörünü kullanabilirsiniz ya da Visual Studio Code editörünü kullanabilirsiniz. Visual Studio Code editörü Visual Studio editörüne göre tabii ki kurulumu daha az yer kaplayan hafif bir versiyon ve Visual Studio Code'da yapmanız gereken, hangi dilde yazılım geliştirecekseniz o dile ait bazı eklentileri editöre kurup o dile ait olarak örneğin otomatik tamamlama ya da renklendirme özelliğini Visual Studio Code'a kazandırabilirsiniz. Alternatif olarak tabii ki Python kullananlar için popüler bir seçim olan PyCharm'ı kullanabilirsiniz. Ya da gidip Atom editörü ya da Brackets editörünü kullanabilirsiniz. Ya da gidip Notepad plus plus editörünü kullanabilirsiniz. Önemli olan burada P Y uzantılı bir dosyayı editör üzerinde oluşturup oluşturduğunuz dosyayı komut satırı aracılığıyla çalıştırmak. Ben seçimimi Visual Studio Code üzerinden yaptım. Dolayısıyla bu kurs boyunca Visual Studio Code editörünü kullanacağım. Tabii ki siz daha önceden bir alışkanlığınız varsa başka bir editöre, tabii ki o editörü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Peki, ben daha önceden Visual Studio Code editörünü bilgisayarıma kurdum ve sağ tarafta zaten gösterildiği gibi JavaScript, TypeScript, Python, P H P, Azure, Docker gibi geliştirme ortamları için kullanabileceğiniz Visual Studio Code editörü karşınızda. Şimdi biz geliştirmemizi Python üzerine yapacağımız için gelip buradan ilk olarak eklenti yöneticisini açacağım ve eklenti yöneticisinden gelip buraya Python yazacağım. Ve Python dedikten sonra burada popülerliğini gördüğünüz eklentiler mevcut. Örneğin Python için elli beş milyon indirme olan eklentiyi Visual Studio Code'a kuralım. Install dediğimiz zaman eklenti kurulacak. Peki, eklentimiz bilgisayarımıza kuruldu. Eklenti ile alakalı doküman kısmını aşağıdan okuyabilirsiniz. Bu eklentinin bize sağladığı avantajlar, örneğin Python kodlarını yazarken bize renklendirme özelliğini sağlayarak yazdığımız kodları anlaşılabilir bir şekilde yazmış oluyoruz ya da otomatik tamamlayan, yani herhangi bir kodu yazarken, bir komutu yazarken otomatik olarak bize kod tamamlama özelliğini sunuyor. Tabii ki Python eklentisini kullanmasanız da olur, ancak tabii ki kod yazma hızınızı olumlu yönde etkileyen bir eklenti, mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Peki, şu anda editörümüzde Python kurulu şu anda. Gelip buradan bunu silelim ve Visual Studio Code için dosyalarımızı oluşturacağımız kısım Explorer kısmı ya da gelip GitHub'la alakalı bir işlem yapmak istediğimizde ki Visual Studio Code bunun için gerçekten güzel bir editör. Direkt yazdığınız projeleri GitHub'a atabileceğiniz ve Git özelliğini ekleyebileceğiniz güzel bir editör ya da görüntüsünü istediğiniz gibi özelleştirebileceğiniz bir editör. Örneğin aşağıdaki çark işaretine tıkladığımızda buradan Color temayı seçtiğimizde burada farklı temalar karşımıza geliyor. Örneğin Light dediğimizde bakın bize Visual Studio görüntüsüne yakın bir görüntü karşımıza çıkartır ya da Color temadan örneğin gelip farklı bir, örneğin ben gelip Dark Visual Studio dediğimde biraz evvel görüntü ya da Install Additional Color Theme dediğinizde buradan da farklı temaları tabii ki editör içerisinde kurabilirsiniz. Ya da gelip Keyboard Shortcut dediğinizde editör için kullanacağınız kısa yolları burada görüyorsunuz ya da herhangi bir kısa yolu burada özelleştirebilirsiniz. Ya da gelip Settings kısmına geçerek Settings kısmından ise editörün istediğiniz özelliğini güncelleyebilirsiniz. Örneğin font size'ını, editörün kullanacağı font size, örneğin gelip yirmi beşten otuza çıkardığınızda kullanılan font büyüklüğü değişir. Ya da kullandığınız font türünü, font family türünü buradan değiştirebilirsiniz. Ya da özelleştirebileceğiniz diğer özellikleri buradan gruplanmış bir şekilde ulaşıp bu güncellemeleri yapabilirsiniz. Ve sağ üst köşedeki süslü parantez kısmına tıkladığımızda bizim yaptığımız özelleştirme burada karşımıza geliyor. Örneğin değiştirdiğimiz font size özelliğinin otuz piksel olduğunu görüyoruz ya da zoom level'ın eksi bir olduğunu görüyoruz ya da farklı özellikler burada kullandım. Yani özelleştirdiğim özellikler burada karşıma geliyor. Ben örneğin font size değiştirmek istediğimde gelip buradan yirmi beş yazsam da gene aynı sonuca varırız. Ve editörün zoom ayarını tabii ki değiştirebiliriz. Örneğin kontrol artı dediğimizde zoom'u artar ya da kontrol eksi dediğimizde zoom'u azalır. Ve son olarak Visual Code içerisinde tümleşik olarak gelen bir terminal kısmı var. Gelip buradan terminal, new terminal dediğimizde karşımıza şöyle enter'a basalım. Enter'a bastıktan sonra karşımıza bir terminal kısmı gelir. Yani bizim aslında Windows işletim sisteminde kullandığımız PowerShell burada kullanıma hazır. Örneğin gelip Python tire tire version dediğimizde bakın gene aynı sonuca varırız. Ya da gelip buradan artıya basarak farklı bir terminal kısmı açabiliriz ve burada da tabii ki select default shell dediğimizde örneğin PowerShell değil de gidip cmd exe'yi kullanmak isteyebiliriz. Gelin buradan OK dediğimizde buradan artıya basalım ve artıya bastığımızda bakın bu sefer de karşımıza farklı bir komut satırı programı gelir. Buradan da gene örneğin Python tire tire version dediğimizde gene aynı sonuca varırız. Örneğin daha önceki PowerShell'e geçiş yapmak istediğimizde bu şekilde geçiş yapabiliriz. Peki açmış olduğumuz farklı terminal ekranları var. Bunlardan herhangi bir tanesini kapatmak istersek örneğin C M D'deyken gelip çöp kutusu ikonuna tıkladığımızda bakın gider ya da ikinci PowerShell'deyken basalım ya da gelip buna bastığımızda bakın terminal ekranı kapanır. Gelip New Terminal dediğimizde yeni bir terminal bizim